Ayvalık Küçükköy Türk Halk Müziği Korosu ikinci durakta Körfez konfer, konserlerinde açık havada meydanlardayız. Dün Burhaniye'de konserimiz vardı. Bugün de Gömeç meydanındayız. Halkla iç içeyiz. Halktan gelen koro üyeleri halka hitap ederek, onların yanına giderek bizzat böyle meydanlarda konser veriyoruz. Ve halka e, farklı repertuarlar, Türkiye'mizin farklı yörelerinden şarkılar getirdik. Onları sunacağız bugün.
Ayvalık Küçükköy Türk Halk Müziği Derneği olarak e, Körfez Konserleri adı altında Körfez ilçelerini bu hafta boyunca turluyoruz. Dün Burhaniye'deydik. Çok güzel, e, eğlenceli, e, katılımlı bir konser verdik. Bugünkü durağımızda sizin ilçeniz Gömeç'teyiz. Umarım çok güzel vakitler geçirirsiniz.
Ee, ben Bülent Turan, Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesiyim. Ee, bugün başkanımız burada olmadığı için onu temsil ediyorum.
Şimdi e, halk müziği derken e, siz de özellikle ne ifade eder?
Müzik evrensel bir şeydir. Müzik, Türk halk müziği bizim geneliğimizdir. Geleneksel kültürümüzden gelme bir şeydir. Dediğin gibi işte müziğin yaşı yoktur. Ta on beş yaşında tut yetmişe kadar, seksene kadar da e, müzik yapılabilir. Müzik evrensel bir şeydir, güzel bir şeydir. Yani. Arkadaşlar hoş geldiniz öncelikle. E, sizi gördük, memnun olduk. Çok teşekkür ederiz. Her zaman ve her yerde sizi böyle görmek isteriz. E, bugün e, Gömeç'te bulunmanız bizi memnun etmiştir. Teşekkür ederiz.
Ben Nezihe Baltacı, Ayvalık Küçükköy Halk Müziği Derneği Başkanıyım.
Efendim bugün ne yapıyoruz burada?
Bugün burada e, Körfez Belediyelerindeki meydan konserleri zincirimize, kararımıza uyarak Gömeç Meydanı'nda halka açık, halkla iç içe Türk Halk Müziği konseri vermeye geldik.
E, müzik etkinliklerini halkın ayağına indirmeyi, bize gelemeyenleri, konserlere katılamayanları bizzat biz ayağına gitmek üzere geldik.
Şimdi sizin koronuzdaki orta yaş ve daha üst yaşlardaki olan arkadaşlar var. Müzikte sınır yok diyorsunuz galiba.
Yani müzikte elbette yok. Müzik nasıl evrensel bir dilse her yaştaki insanın işte ortak dilidir. Küçük bir çocuk nasıl ninniyle uyutuluyorsa yaşlı bir insan da stresini müzikle atar.
Zeytin yaprağın yeşil, aman bir yar elinden, altında kayfe bici, yandım bir yar elinden.
Da Halil'im aman başım selamet. Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Aman rüzgar aldı İpekli mendilimi Halil'im aman.
Haydi haydi hoppa gel gel gel, fistanını topla gel gel gel. Haydi haydi hoppa gel gel gel. Yükü buğday unudur gel gel, yükü buğday unudur gel gel. Evliye gönül verme, ağam yar, paşam yar, eve gider unutur gel gel, eve gider unutur gel gel. Haydi haydi hopla gel gel. Her yaşantı bana, ne bulduysa kaybetti, gönül aşktan yana. Ne bulduysa ağlama değmez hayat bu gözyaşlarına. Ağlama Değmez hayat bu gözyaşlarına. Eğer beni seversen mektubunu sıkça yaz. Sallasana sallasana mendilini, akşam oldu.
E, merhaba, benim ismim Selami Seler, e, orkestra yönetmeniyim.
Selami Bey, şimdi e, arkadaşlar burada geldi, ikinci konseriniz. Bunun devamı gelecek mi? Nerelerde olacak? Nasıl olacak?
Kesinlikle biz e, dünyada tek bir ortak dil vardır, o da müziktir. Bizi zaten bir araya getiren müzik aşkıdır. Biz halkın ayağına gidip halka müziğimizi, özellikleri müziğimizi, halk müziğimizi, sanat müziğimizi elimizden geldiğince beraber çalıp söyleyeceğiz.
Şimdi Ayvalık Küçükköy'den çıktınız, e, Körfez'de devam ediyor. Dün Burhaniye, bugün Gömeç. E, sonraki duraklar ne olacaktır?
Cuma günü, e, Cuma günü Havran'dayız. Önümüzdeki haftaki çalışmalarımız Dikili, Bergama, İzmir, e, diğer ilçeler ve illere e, gidip halkımıza konserler vermeyi düşünüyoruz. Biz halkın müziği sevdiğini biliyoruz, özlediğini biliyoruz. Biz de müziği severek icra ediyoruz ve çalışıyoruz. Bu çalışmamızı halkımıza sunmak istiyoruz. Tek amacımız bu, hedefimiz bu.
Yana yana kül olsa da ocağım, bugünün sayfasını artık kapatacağım. Aşkınla yana yana kül olsa da ocağım, bugünün sayfasını artık kapatacağım. Geçse de gençlik çağım, boş kalsa da kucağım. Keremet aklından çıkarma beni, alma gözyaşımı, sil melul melul. Keremet elvan çiçekleri takma başına, kudret kalemini çekme kaşına. Olan olan ay olan, çorabını ördüm. Olan olan ay olan, vay derdine yandım, sana yandım ay olan, vay Derdine yandım, sana yandım ay oğlan. Oğlana bak oğlana, boyu benzer fidana. O fidan bir... Amanın sen otur ben söyleyeyim. Başıma gelen hali, başıma gelen hali. Kıyıdan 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 gel, ortası çamur kıyıdan. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.